Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda bu piyasa niye böyle? Neden 10 gündür 15 gündür düşüş var ve kimse neden para kazanamıyor? Hem bunu konuşacağız hem de bununla beraber Ripple'ı konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz piyasa 15 gündür kimseye para kazandırmıyor. Hani ben size hep diyorum ya kurtlar sofrası, kurtlar sofrası diye. Evet, burası gerçekten kurtlar sofrası. Baktığınızda 15 gündür deli gibi düşen, biraz yükselince direkt satış çoğalan bir piyasadan bahsediyoruz. Bunun tabii ki bir amacı var. Bu amaca birazdan geleceğim. Lakin bu 15 günde yeni yatırımcıyı, acemi yatırımcı çok güzel avlandı arkadaşlar. Birçok kişi Kasım ve Aralık'ın başındaki o yükselişte piyasaya girip bu düşüşte de kaçtılar. Global piyasada belki 1 milyondan fazla kişi kaçtı. Ama öncelikle şunu konuşmamız lazım. Hepimiz burada beni izliyorsanız hepimiz kriptonun yükselmesini bekliyoruz. Hani kripto 10 kat gitsin, 20 kat gitsin, 100 kat gitsin ve elimizdeki coinler çok yükselsin, para kazanalım. Ama burada şöyle bir detay var arkadaşlar. Herkes global piyasada birçok kişi coin alıp elinde tutarsa bu piyasa yükselmez. Onun yerine yerinde sabit sayar. Bu 15 günlük düşüşün piyasayı strese sokmanın altında yatan tek bir gerçek var. Bakın çok yakın bir zamanda bir altcoin rallisi başlayacak. Ve bu rallide böyle %30'lar, %40'lar, 50'ler konuşulmayacak. 3 katlar, 5 katlar, 7 katlar konuşulacak. En basit örneğinize söyleyeyim. Kasım, Aralık o küçücük bir yükselişte bile bonk 3 kat yaptı arkadaşlar. Şimdi düşünsenize 3 kat yapan bir coin var burada. Şimdi sizce bu altcoin rallisi kaç kat yapacak? Ki burada Bonk'u örnek verdim. Bonk alın demiyorum. Haliyle bu büyük yükselişlerin yapılabilmesi için evet önce de bir silkeleme lazım. Bu 15 günlük düşüşü bir fırsat görenler, alabildiği kadar alıp elinde tutup sabredenler bu altcoin rally'de çok büyük para kazanacak. Ama bir konuya daha değinmek istiyorum. Bakın Türkiye'de özellikle yıllardır değişmeyen bir düşünce tarzı var. Ya kripto yüksekken herkes kriptoya saldırır. Bunu hatta ben kendi iş hayatımdan görüyorum. Bunu daha güzel bir örnekle bahsedeyim. Bakın 15 gün önce yolda durdurup kripto sorarlardı. Neyi alalım hocam diye. Ama bu 15 günde hiç kimse kriptonun K'sinden bahsetmez. Arkadaşlar bu işin tersi olması lazım.
Kripto en yüksekteyken global piyasada, bu tek Türkiye'ye özgü değil. Dünyada böyle. Kripto yüksekken herkes koşar gelir alır. Orayı daha güvenli görür. Ama dipteyken, düşükken hiç kimse gelmez. Orayı daha riskli görür. Halbuki tam tersidir. Yani şu an kriptonun en risksiz halindeyiz. En güvenli alım bölgesindeyiz. Daha ne kadar düşebilir? %10 daha düşsün, %20 daha düşsün. Ya biz kriptoda %100'lerden geri döndük. Yani 2 dolar aldığımız coin 1 dolara düştü, 3 dolara sonra satış yaptık. İşte burada 2 dolardayken de alabiliriz, 1 dolardayken de alabiliriz. Ama önemli olan o sabır arkadaşlar. Çünkü kriptoda herkes şu ikinci hata da şudur. Alır almaz yükselecek diye düşünüyorlar. Ya da alır almaz düşmeyecek. Herhangi bir yatırım aracı ne kadar çok yükselirse o kadar çok düşebilir. Ya da ne kadar çok düşerse o kadar yükselebilir. Bu yüzden 7 katları, 10 katları hedeflemek herkes ister. Ama bunu başarmak herkesin harcı değildir arkadaşlar. Çünkü yine çok güzel bir örnek, her zaman da verdiğim bir örnek. Solana 3 dolardan 1 dolara düşmüş zamanında. Şu an sizi 2019'a geri götürsem, 2019'da Solana'yı aldırsam ve 3 dolardan en yüksek rakamdan aldırsam 1 dolara düştüğünde herkes birbirine kızar. Yani düşünsenize, bunu şöyle düşünün. 1 milyonluk Solana alan biri o dönemde parası ilk başta 300 bine düşüyor. Şimdi buraya bakın sadece. Ne kadar üzücü bir durum. Sabretmenin ne kadar zor olduğu bir durum burası. Ama bu sabretmeyi başaran kişinin şimdi kazancına bakalım. 3 dolardan almıştı. 259 dolar. Neredeyse 100 kat. 1 milyonluk almıştı. 100 milyon parası oldu şimdi. Ki 3 dolardan hesapladığımızda hiçbir maliyet azaltma yapmadığında. Bunu nasıl başarabilirsiniz biliyor musunuz? Birincisi Solana doğru coin. İkincisi kriptoda her zaman diyorum ya, yalnız başınıza gitmeyin. Yalnız başınıza olmayın. Bakın WhatsApp'ta ücretli grubumuz da var, ücretsiz grubumuz da var. Ücretsiz gruba da ses kaydı atarım. Ücretli gruba da Solana gibi doğru coinleri aldırırım. Ama bir şekilde bu grubun içinde olun. Ücretsiz, aşağıda linki var. Sizden herhangi bir para istenmiyor bunun için. Ve numaranız WhatsApp'ın genel grup numarası olduğu için numaranızı kimse de görmüyor. Tek yapacağınız linke basıp katılmak. Siz oraya katıldığınızda bana bir faydası da yok. Onu da belirteyim, yanlış da anlaşılmasın. Çünkü arkadaşlar kripto gerçekten kurtlar sofrasıdır. Hani ben bunu böyle şatafatla bir cümle olsun diye söylemiyorum size. Açın grafiği bakın. En dipte olan piyasayı daha da dibe çekmek için o bildiğiniz sarı borsanın sahipleri ve bazı balinalar Resmen botlarla mücadele edip sattırdılar millete. Amaç da şu, önce herkese şu algıyı verdiler. Düşünsenize şu an piyasa %30, %40 içeride olanlarımız var. 100 bin lirası 60 bine düşen. İşte sabretmek, o grupta olmak burası önemli. Çünkü 100 binden 60 bine düştüğünüzde eyvah param gitti, 40 bin zarardayım, bu coin doğru coin değil gibi algılara kapılırsınız. Ama şuna kapılmazsınız. Ya 60 bine düşmüş, daha çok alayım, aldıkça alayım. Bunu birçok kişi demez. İlk söylediğim düşünceyi der. Ama para kazandıracak yer ikinci düşünce. Hani 100 binden 60 bine düştüğünde üzülmek yerine sevinmeniz gerekir. Mesela şu an kriptonun, altcoin'lerin bu fiyatta olması, şahsım adına konuşuyorum, beni çok mutlu ediyor. Neden biliyor musunuz? Daha çok toplayacağım. Daha çok topluyorum. Bu piyasa siz bu videoyu izlediğiniz saatlerde yükselmeye başlayacak ve önümüzdeki günlerde ara ara silkelemeler gelse de yükselişe geçecek. Bana kalsa keşke ocağın sonunda yükselsin. Ocağın sonuna daha çok coin toplayabileyim. Bunu neden anlatıyorum? Bu mantıkta olun önce. Düşüşlerde sevinin. Yükselişlerde üzülün. Neden biliyor musunuz? Yine kalem, benim meşhur kalem örneğim. Bunu 1 liraya aldınız, 10 liraya sattınız. Evet, çok güzel para kazandınız. Eyvallah. Peki şimdi ne alacaksınız? Bu coin 10 liraya düştü, 10 liradan sattınız ama diğer coinler de yükseldi. Peki şimdi hangi coin'i alacaksınız? Bugün 300 bin liranız 3 milyon olsa ne olur? Bir araba alırsınız en fazla. Ya da bilemediniz bir ev peşinatı olur. Peki ya sonra arkadaşlar? İşte burası önemli. Bir coin'i yükseğe satacaksanız eğer, hani bunu tek kurşun gibi düşünün. Bunu yükseğe sattığınızda sizin hayatınızı değiştirebilmeli. Yani bu ne demek? Aldınız coinleri, topladınız, topladınız, doğru coinlerdi, gruptaydınız, psikolojinizi korudunuz ve Solana gibi 1 dolardan da topladınız, 3 dolardan da ortalamayı getirdiniz 2 dolara. Coin gitti 259 dolara, 150 kat. Ve siz 1 milyonluk toplamıştınız. 1 milyon Türk lirası o dönemde diyelim ki, basit mantık yapmaya çalışıyorum. Ve 1 milyonluk topladınız, o gün sattığınızda sizin 150 milyon Türk liranız var. İşte bakın artık o saatten sonra yeni coin almak, almamak sizi pek alakadar etmez. Bunu başarmanız lazım önce ve bu mantıkta olmanız lazım. Ben yaklaşık 6 yıldır burada video yapıyorum ve hepsinde şunu söylüyorum. Resmin büyüğünü görün. Resmin büyüğü, yine Solana örneğini vereceğim. 1 dolardan 259 dolar. Bu büyük bir tablo. Ve o dönemde emin olun bu tabloyu kimse göremez arkadaşlar. Çünkü herkes, yani birçok yatırımcı 3 dolardan 6 dolara geldiğinde sattı. Hatta 3 dolardan alanlar coin 1 dolara düştüğünde 3 dolara geri geldiği zaman hemen satayım çıkayım paramı kurtarayım yaptı.
İşte ama büyük resme bakın. Size anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Böyle düşüşlere sevinin. Çünkü neden? Bu ay bir maaş alacaksınız belki. Biraz daha coin toplayacaksınız. Öbür ay bir maaş alacaksınız. Biraz daha coin toplayacaksınız. Ama bu piyasa bu ay oldu gitti 30 kat yükseldi diyelim. Önümüzdeki ay maaşınızla coin alabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hayır. Çünkü yükselmiş bir piyasa var. Alamazsınız, korkarsınız. İşte önemli olan böyle günlerde yatırım yapmak, böyle günlerde adım atmak. Gelelim Ripple'a. Arkadaşlar Ripple. Bakın şu an bu videoyu çektiğim saatte fiyatı 2 dolar 30 sentlerde. Ripple biliyorsunuz 20 sentlerdeyken alın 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 diye bağırdık, çığlık attık, herkese söyledik. Alanlar aldı parasını vurdu, almayanlar baktı kaldı. Tabii Ripple geldi 2 dolara. Peki burada ne yapacak? Şimdi 10 kat yükseldi. Peki düşecek mi, yükselecek mi? Öncelikle şunu belirteyim. Yine bazı çıkmış sivri beyinli arkadaşlarımız artık Ripple buradan 20 sente geri düşecek. Yok Ripple buradan geri düşer diyenler. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın bunu diyenler Ripple 20 sentte iken Ripple asla yükselmez diyen insanlardı. Hatta şu mantığa dayandırıyorlardı. Şimdi biliyorsunuz Ripple'ın adet sayısı fazla. Beyni gelişmiş arkadaşlar da işte bu adet sayısı fazla o yüzden asla yükselmez gibi bir ilkokul çocuğunun beynine sahip bir matematiği yapıyorlardı. Ama şunu algılamıyorlardı. Bir coin'in adet sayısı fazla olabilir arkadaşlar. Ama mantık ne? Bu kalem, yine klasik kalem örneği. 10 TL ise ve benim 10 TL'm varsa ben bu coin'den bir tane alırım arkadaşlar. Ama bu 1 TL ise benim 10 liram varsa ben bundan 10 tane alırım. Baktığınızda benim 10 liram var. Alışım değişmiyor. Ama bana gelen adet sayısı değişiyor. Ripple 20 sentte iken 1000 dolarlık alan bir kişinin eline gelen Ripple adet sayısıyla şu an 2 dolar olan Ripple'ın adet sayısı aynı mı? Değil. Sonra Ripple'ın bugüne kadar yükselmemesinin tek bir nedeni vardı. Ripple hem menkul varlık gibi, yani yükselen, düşen, fiyatlanan bir kripto gibi hizmet vermeye çalışıyordu. Ama aynı zamanda USDT gibi stabil coin kalmaya da çalışıyordu. Ve bu iki sistem birbiriyle çarpıştığı için coin'in fiyatı hiçbir zaman yükselmemişti. Ama yükselecekti. O dönemde benim gördüğüm o öngörü, dayanak noktam burasıydı. Ve sonra ne oldu? Sessiz sessiz, derinden derinden Ripple bir haber paylaştı. Dedi ki biz bu soruna çözüm buluyoruz. Ripple'ın üzerinden bir coin daha çıkacak. O çıkan coin Ripple'a bağlı ama USDT gibi sabit fiyatlı olacak. Ve Ripple menkul varlık olacak.
Bakın oldu demiyoruz, olacak deniyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün 2 dolar dolar Ripple'ı 20 dolarda görebilirsiniz bir yıl sonrasında, uzun dönemde. Ve ben Ripple 20 sentte iken 10 dolarları geçecek, 100 dolar olacak dediğimde bana bir mailler gelmişti. Aklınız hayaliniz şaşar. Asla olmaz, şöyle olmaz. Ve bunu bu mailleri atanlar işte böyle Twitter'da yorum yapan, yorum yazan, paylaşım yapan insanlar. Hatta onun bir tane videosu var, onu bulup size ilerleyen dönemde bulabilirsem göstereceğim. Hani bırak Ripple'ın 10 dolar olmasını, Ripple 1 dolar olmaz diyen varlık şu an sus pus mesela arkadaşlar. Ve ben hala aynı şey diyorum. 2 dolar da Ripple için ucuz bir rakam. Şu an 3. sırada olan Bitcoin'in 95 bin dolar olduğu, Ethereum'un 3 bin dolarların üstünde olduğu bir piyasada Ripple'ın 2 dolar olarak kalması çok ucuz bir rakam. Tabi burada yanlış da anlaşılmasın çünkü herkesin algı seviyesi farklı. Ripple 1000 dolar olacak demiyorum. Ama Ripple güzel bir fiyatlanmaya sahip olacak. Bununla beraber arkadaşlar bakın, piyasa artık daha ateşli hale gelecek. Daha sert yükselişlerin ve daha sert düşüşlerin olduğu bir döneme giriyoruz. Bu dönemde psikolojinizi koruyamazsınız. Sabrınızı koruyamazsınız. Şu an içinizden bunu düşünüyorsunuz. Ben sabırlıyım, başarırım, başaramazsınız. Kripto işte böyle bir yer. O yüzden ücretsiz gruba ya da ücretli gruba gelin, bekliyorum. Aşağıda linki var, tıklamanız yeterli. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın.